Merhaba sevgili anneler ve babalar. İlke Bebe'ye hoş geldiniz. Bugün size Prego'nun yeni gelen park yatağı City modelini tanıtmak istiyorum. Ürünümüz ilk altı ay bu şekilde üst kademede kullanılmaktadır. Bebeğimiz hareketlendikten sonra altı ay sonra hamak kısmını çıkarıyoruz. Zeminde beş yaşa kadar yatırabileceğimiz bir park yatak. Ürünün aksesuar olarak içerisinde alt açma ünitesi bulunmaktadır. Bebeğin ilk doğduğu zamanlarda altını burada rahatlıkla değiştirebiliriz. Bunu bu şekilde çıkarıyorum. Dönencesi mevcut içerisinde. Sallama ayakları mevcut. Şimdi altı aydan sonra e, hamak kısmını çıkarmak istediğimizde yapacağımız işlem şudur. Burada fermuarlı bir file kısmı bulunmaktadır. Şu şekilde hamak çıkarıyorum. Hamak kısmını çıkardıktan sonra alttaki sert yatağını zemine koyuyoruz. O şekilde yatırıyoruz. Bebek alt kademede yatarken buradan girip çıkabileceği bir fermuar bölmesi mevcuttur. Bir tarafı tekerleklidir. Bir yerden bir yere götürmek istediğimizde şu şekilde tekerlekleriyle sürebiliyoruz. Ürünü katlarken göbek mekanizması her zaman yukarıda olmak zorunda. Şu şekilde göbeği yukarı kaldırıyoruz. Buradan uzun kısımlardan başlayarak yaparsak daha kolaydır her zaman. Şu şekilde katlıyoruz ve tamamen küçülüyor. Bu şekilde çanta haline getiriyoruz. Açmak istediğimiz zaman da orta göbek mekanizması yine yukarıda. Kenarlardan şu şekilde hiçbir yerlere basmadan, bakın şu direkt kol kısımları oturduktan sonra göbek mekanizmasını aşağı indiriyoruz. Eğer ki kenarlardan bir tanesi oturmadıysa göbeği tekrar yukarı çekiyoruz. Kenar kısmını oturtturuyoruz. Ondan sonra göbek kısmını da aşağı indiriyoruz. Kullanımı açma kapama şekli bu şekildedir. Daha detaylı bilgi almak isterseniz ilke bebe nokta com internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz.